Ve albümden bir canlı performans daha. Ben Asrın. İyi dinlemeler. Kaybettin beni sende, bulunca gel. Beni anlıyor olabilmesi güzel. Aşkı bilen bunca genç. Gözünün görmediğini kalbinle gör. Hissetmek gerek derim. Gözler bazen bakar kör. Seni sana anlatmama rağmen anlamıyorsun. Senin kalbin taş olsa da olurdum üstünde yosun. Çık bir yerden, karanlık günlere güneş ol. Gözün görsün seni, gözün görmese de doğruyu. Şairin genç fakat hayalleri çok yaşlı. Beni düşündüren sen değil, geri dönüşünün hesapları. Sayısalım kötü o yüzden dönmediğin günü saymadım. Saat şu an beş yirmi dört, hala rahat bırakmadın. Aşığın derdi derdin sigarası ünlü. Derdim ölüm, beni kalbinin tam ortasına göm. Yerim derin, rahat değil, sebep belli. Benim içinde bulunduğum kalbe giremez bir ikincisi. Bakamam sana, gözlerin yasak. Gelemem sana, yolların tuzak. Alıştım sayılmaz hasretine. Öldüm say yeniden yaşat.